Altılı Masa'nın 26 Ocak tarihli toplantısının ardından yapılan ortak açıklamada Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığına hukuksuz ve vesayetçi anlayışla karşı çıkılmış, demokrasi tarihine eklenen kara bir sayfa olarak değerlendirilmiştir. Altılı Ganyan'a bu aklı kim vermiştir? Bir hafta içinde değişen ne olmuştur? Bu zaman süresince kimlerin görüşü sorulmuş, kimin mesajına köle gibi riayet edilmiştir? Sayın Cumhurbaşkanımızın adaylığına karşı çıkılmasını esas alan metin nerede hazırlanmış? Hangi ülkenin büyükelçiliğinde kaleme alınmıştır? Be hey gafiller, be hey densizler, be hey demokrasi muhalifleri, Sayın Erdoğan'ın adaylığından bu kadar mı korkuyorsunuz? Çelişkide bocalıyorsunuz. Bu suretle yanlışı savunacak beyhude gerekçeleri hangi mihraklar üretip elinize tutuşturuyor? Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adaylığı meşrudur, hukukidir, anayasaldır, ahlakidir. Tartışmaya açan cumhura, cumhuriyete savaş açan demokrasi kaçkınları, adalet inkarcıları, milli irade dolandırıcılarıdır. Tespitimiz Zillet İttifakı'nın kaosa oynadığı yönündedir. Sandıkta alamayacağı neticeyi sokakta zorlamak için denklem kuran bir curcuna ve cukka ittifakı karşımızdadır. Bizim adayımız belli, kararımız nettir. Cumhurbaşkanı adayımız sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan'dır.